Herkese merhaba. Bugün size hem çok lezzetli hem de çok kolay bir fırında tavuk yemeği tarifi vereceğim. Adı Pakistan usulü tavuk. Özelliği piliç kalça şişi bir sos hazırlayarak o sosta bekletmek ve sonra da fırında pişirmek. Yıllardan beri yaptığım bir yemek. Haydi başlayalım. Lütfen abone olmayı ve zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın.
Önce malzemeler. Kalça şiş. Şimdi ızgara tava diye de geçiyor. Piliç ızgara tava. Alıyoruz, yıkıyoruz. Böyle kestik o şişman yerlerinden birkaç çizik attık. Ben 2 paket aldım ama 12 tane var onda. Biraz daha kalabalıksanız 3 paket, yani 18 tane falan olabilir. Bu normal, yeterli aslında 4 kişilik bir aile için. Yoğurt, bir tane rendelenmiş kuru soğan, orta boy bir soğan yeterli. 6-7 cini sarımsağın rendelenmiş hali. Bir kaşıktan biraz fazla salça, bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası, bir de zeytinyağımız var. Ve baharatlarımız, aslında baharatı kendi zevkinize göre katabilirsiniz. Kırmızı biber, karabiber, kekik ve tuz. Şimdi başlayalım karıştırmaya. Önce böyle derince bir kap alıyoruz. Yoğurdumuzu içine koyuyoruz. Tavuk harici bütün malzemeleri karıştıracağız. Salçayı şöyle bir güzelce ezelim. Soğanımızı katalım. Sarımsağımızı ekleyelim. Tuzumuzu ve baharatlarımızı koyalım. Yağımızı da ekleyelim. Şimdi bu bizim karışımımız. Yumuşatmaya yarıyor tavuğu. En az 6 saat bekletmemiz gerekiyor tavuğu içinde. Şimdi tavukları koyalım birer birer. Bunu mesela ablam benim hani çift kapaklı ızgaralar oluyor ya, tavalar. Çevirerek de pişirebiliyorsun. Ablam onda yapıyor mesela. Onda da güzel oluyor. O biraz daha az yoğurt koyuyor o zaman. Bu şimdi fırında olacak ya. Bu yoğurt bunun aynı zamanda tatlandırıcısı, sosu haline geliyor. Ağzını kapatıp Dolaba koyacağız. 6 saatte bekleyebilir. Ertesi güne de olabilir. Yani çok beklemesinde de bir sakınca yok. Tavuk daha güzel yumuşuyor bu durumda. Şimdi artık fırına verip pişirme zamanı. Fırın tepsisini yağlayalım biraz. Zaten bunun kendi içinde de yağ olduğu için çok önemli değil. Ama biraz yağlayalım. Evet, şimdi birer birer dizelim. Kalanını da içine dökelim. Şimdi fırına verelim. Yaklaşık 200 derecede yarım saat 45 dakika arası pişer. Siz bir kontrol edersiniz. Evet, şimdi pişti. Onu da şu kaba alalım. Koyduk. Şimdi de tavuklarımızı koyalım. Bakın ne kadar kolay dağılıyor. Çok güzel pişmiş. Afiyet olsun.